Herkese merhaba. Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beğendili tavuk sote tarifi paylaşacağım. Tarifimize tavuklarımızı pişirmekle başlayalım. Ocağımızı yakıp tenceremizi ocağa bırakıyoruz. Küp küp doğradığımız tavuk göğüslerini tencereye ilave edip suyunu salıp çekene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Tavuk etlerimiz bir taraftan pişerken biz de beğendimizi hazırlayalım. Ocağımızı yakıp tenceremizi ocağa alıyoruz. İçerisine tereyağını ilave edip eritiyoruz. Eriyen tereyağıma unu ilave edip biraz kavuruyorum. Arkadaşlar, bu tarifte kullanacağım köz patlıcanlarımı yazdan hazırlayıp derin dondurucuya atmıştım. Ben onu kullanacağım. Eğer elinizde mevcut değilse ocakta da közleyip kullanabilirsiniz. Veya fırına atıp közleyin. Nasıl tercih ederseniz. Biraz kavurduktan sonra patlıcanlarımı ilave ediyorum. Biraz kavurmaya devam ediyorum. Patlıcanı çok değil, bir iki çevirdikten sonra sütümü ilave ediyorum. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Karabiber. Beğendi biraz tıkırdamaya başladıktan sonra kaşarı da ilave edip karıştırıyoruz. Ocağın altını kapayıp kenara alıyoruz.
Suyunu çeken etimize tereyağını, sıvı yağını ekliyorum. Tuzunu, karabiberini ve kırmızı toz biberi ekleyip karıştırıyorum. Bir iki çevirdikten sonra ocağın altını kapayıp kenara alıyorum. Beğendili tavuk sotemizi servis tabağına alıyoruz. Arzuya göre üzerine birazcık maydanoz. Yemeğimiz servise hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın.